şu an fakat henüz bir bilgi alamadık. İsrail'e karşı bir füze saldırısı oldu. Tel Aviv'den biz bunu duyamadık. Gene radyodan duyduğumuza göre İsrailliler gaz maskelerini takacaklar. Koruyucu kıyafetlerini giyecekler ve kapalı odalarına gidecekler radyoyu dinlemeleri ve radyodan söylenecekleri yapmaları isteniyor İsrail halkından. Pencereden dışarıya bakıyorum. Üç tane daha otomobil görüyorum. Bu otomobillerde yine evlerine doğru yol alan vatandaşların otomobilleri olması gerekir. Bernie Shaw ve John Holloman Ürdün sınırına geldiler ve Bağdat'tan Ürdün'e kadar geldiler. CNN haber muhabirleri Peter Annet ve iki kişi geride kaldı ve Bağdat'tan bize haber ulaştırmaya çalışıyorlar ama şu anda en önemli olay Kudüs'te oluyor. Richard Blystone da bize Tel Aviv'de hava sirenli, hava saldırısı sirenlerinin çaldığını söyledi. Herkes gaz maskesini taktı ve e, tecrit odalarına doğru yol almaya başladı. Linda Scherzer, orada mı acaba? Linda. Linda. Evet, konuşmanızın güç olduğunu anlıyorum. Gaz maskeniz var ama bize neler olduğu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Ee, sirenler 4-5 dakika kadar evvel başladı ve Bugün 24 saat içerisinde bu ikinci saldırı ve doğrusunu isterseniz ürkütücü bir tecrübe. İsrail televizyonunda da ifade edilmiş olduğu gibi İsrail ikinci bir saldırı vuku bulduğu takdirde misilleme yapacağını söylemişti. Eğer saldırı e, olursa e, karşılık veririz dedik. Şimdi saldırı oluyor. Demek ki biz de misilleme yapacağız. E, savunma Bakanı Savunma Bakanı aynı şeyi birkaç kere söyledi. E, sirenler sirenler maalesef 5 dakika kadar evvel başladı. Savunma Bakanımız da Sayın Başkan bu işin görüşlerine katıldığını, Amerika Birleşik Devletleri'ne paralel olarak hareket etmek istediğimizi fakat artık ikinci bir saldırı olması durumunda İsrail'in misilleme yapmaktan başka bir çaresi kalmadığını söyledi. Dünden beri tekrar tekrar söylediğimiz politikamız da bu zaten. Bize ikinci bir saldırı olursa biz de Irak'a mutlaka misilleme yapacağız diyorduk. Ve bu pozisyonumuzu da dünden beri birçok yere tekrarlamıştık. Bu gaz maskeleriyle konuşmak gerçekten çok güç. Baş şimdi ben Dışişleri Bakanı yardımcısına bir soru sormak istiyordum ama bu gaz maskeleriyle konuşmak gerçekten çok güç. CNN'in Kudüs'teki haber bürosundayız ve Richard Blystone bizimle konuşacak. Kendisi Tel Aviv'de, sahillik Tel Aviv şehrinde bulunuyor. Richard acaba orada neler oluyor, neler duydunuz, radyoda duyduklarınıza göre neler olmuş olabilir? Şimdi anladığımıza göre benim duyma mesafem içerisinde hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey duyamadık. Hiçbir şey göremedik. Koruyucu elbiselerimizi giydik ve çatıya çıktık. Çatıdan resimler çekmeye çalıştık. Kudüs'e göndermek istiyoruz. Çektiğimiz bu filmleri oradan Atlanta'ya göndereceğiz. Ama bu resimlerde pek bir şey göremiyor. Etrafa baktığınız zaman her şey çok sessiz görünüyor. Hatta fazlasıyla sessiz görünüyor. This was bir kez, kez daha though, karanlık. When these alarms when Fakat alarm, alarmlar daha önce çaldılar, duyuldular. <gülüyor> evet, <gülüyor> tuhaf olan noktalardan bir tanesi günümüzün modern hava saldırılarında artık karartmaya gerek yok. Çünkü füzeler, balistik füzeler ve bunlar ateşlenmeden önce hedefleri tespit edilen füzeler. Özel Kılavuz sistemleri var. Amerika Birleşik Devletleri'nin elektronik kullanıyor ve biz balistik füzeler kullanıyoruz. Bunlar fırlatılıyor ve ondan sonra düşüyorlar. Skatlar dün kullanılan füzeler ve anladığım kadarıyla bunların çevresi yaklaşık bir mil kadar. Ve bu durumda katiyetle söylemek, bunun hedefini katiyetle tespit edebilmek, ya, hedefin neresi olduğunu katli olarak söyleyebilmek çok güç oluyor. Kimseyi korkutmak istemiyoruz ve şu veya bu oldu veya olacak demiyoruz. Ee, Kudüs'teki CNN bürosundan ki Benjamin Netanyahu e, buradaydı siren sesleri duyulduğunda ve kendisi gaz maskesini taktı. Orada bulunan herkesi tanıyordu ve tecrit odasına e, hepimizle birlikte geldi bu oda personelimiz tarafından kullanılan, saldırı karşısında kullanılan bir odadır. CNN muhabiri Richard Blightstone'u dinliyoruz. Kendisi Tel Aviv'de, İzrail kıyılarında, buradan 40 mil uzakta. Dün sabahın erken taraflarında bu sözü edilen kıyılar, hedef alınan kıyılardı. Evet, hatları açık tutuyoruz. Beni duyabiliyor musunuz? Duyuyorum Linda. Öncelikle bunun ülke çapında bir uyarı olduğu bize söylendi ve İsraillilerden dikkatle gaz maskelerini takmaları isteniyor. Dört kişi bu sabah maskelerinden dolayı boğularak öldüler. E, e, şimdi Savunma Bakanı Yardımcısı yanı burada yanımızda. <laughs> Telefonda bir şeyler öğrenebildiniz mi? Hayır, pek fazla bir şey öğrenemedik. Bu uyarının nedenini araştırıyoruz. Ülke çapında bir uyarı. Şu anda hava saldırısının başlamış olduğunu söyleyebilmek için biraz erken. the darnest way to con conduct an interview with uh, mm -hmm. has not been as sophisticated as countering the iraqi air force also entails knocking out airfields cratering runways could you give us some sense

Other than to uh, go back to General Kelly's statement that our efforts on the offensive side are going ab about as planned, and I would comment that any kind of operations, air defense, and air operations are generally what you would want to engage in the campaign to establish air superiority. Admiral, well, do you believe that any more? We know no at all. You discount the much as Baghdad. Don't discount anything. we just don't know if there are any American prisoners of war we are carrying those folks is missing. Can you describe the role of the Apache attack helicopter. It doesn't appear to have been used in its primary anti-armor role. Saldıvayla rapor edilen kullanıma hakkında neler oldu? Apache helikopterleri. Saldırdıkları Apache helikopterleri kullanıldı ve oldukça etkili oldu. And two you, I, I would prefer not to get into that right now. And the more we tell you about how we're using something, the more we're talking elde about The last number we had, I think, was over 100. What's a good number now? And also for sorties of aircraft. You have to define sorties. One fellow will tell you 1,300, and one fellow. We'll tell you 2,000 sorties. I'm addressing our aircraft going out on missions into the area of operations and through today, which will end at seven o'clock tonight, the Washington time, 1900. We'll have been 2,107 combat sorties flown. and 2107 uçuş Ve 96, 96 füze fırlatıldı. Ben size ekranda saydığım Tomahawk füzesi ve daha donanımlı bir füze. Amerikalılar son saldırıda bu füzeyi yoğun biçimde hareket etmelerine karşı kullandılar. Amerikalı ve müttefiklerinin hava üstünlüğünü kesinleştirdiklerine inanıyor musunuz? As we envisaged when the campaign began, I think a substantial portion of that's behind us. I don't think we've achieved it completely, but I think we will. This war can be won with just air power. One never knows that, and I think that other speakers, my bosses, have addressed that in the past. You are never sure until it's over, we are dealing with the future. We must maintain the capability to take the ground that we said we would take. But based on how we solved the first two days, if we cannot from the ground to pull it out, The general And it has to be rooted out. How we do that, we will attempt to do it the most efficient way that we can. But in the final analysis, we have to have the capability to go in there if we must. Yes, general, uh, what was the fourth aircraft uh, that we lost, and were any aircraft lost in dogfights? Uh, there were no dogfights. Uh, fourth aircraft that we US hava lost lost. General, the, uh, in, the, in your yeah. efforts to target the strength uh, of, of the Iraqi military, can you say now whether Saddam Hussein is in control of his troops? Saddam Hüseyin'in ordusunu denetiminde tutabildiğini söyleyebilir misiniz? Ben bunu cevaplandıramayacağım. Sözü arkadaşıma <laughs> bırakıyorum. Saddam Hüseyin'in <laughs> ordusunu kontrol altında tuttuğuna inanıyoruz. Getting him out of control. Let me answer control, your first question. I uh, say so that's what we did. Uh, what were the circumstances of so the going down? I don't know because I just heard about it before I came in here. I was another at another briefing just before that. How, how are they performing? Mm -hmm.

First of all, uh, I can only say about the Scuds that we are searching for them, that we have assets in the areas where we would expect that we will find them as we find them. missiles, when they get there, you're going to have to ask General, how effective has our disruption of the command and control system been? If Saddam Hussein still in charge, does he have communication with... Saddam hala iş başında, ordusuyla bağlantısı devam ediyor. Bu durumda nasıl bir gelişme, nasıl bir e, karşı tarafın düzenini bozmaya yönelik nasıl bir gelişim olabilir? And we can't make a real qualitative judgment on that yet. Genel bu yes, konuda tam bir görüş belirtemeyeceğini söyledi. Tomahawk, cruise Tomahawk füzelerinin percent, he the hedefi the vurma way. düzeyinin oranı yeah, ne olduğunu sordular. Genel specific... the tam bir hedef vurma well e, well oranı <gülüyor> olduğunu <gülüyor> söylüyor. <gülüyor> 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 I don't want to get into what operations we are conducting from there yet because I'm not certain we're conducting any yet I, I, I just need to go back and check that you know, General, I'll do General, it. could you give oh, us a, oh, a yeah, the president talked today about mounting the darndest yeah, yeah. search and destroy mission the world's ever seen on these Scud missiles have you uh, had to pull assets from other areas put off things that in the original plan you would füzelerini <laughs> de <da> operasyonun başlangıcından <laughs> itibaren vurmayı hedef aldıklarını <gülüyor> ve <laughs> İsrail'e fırlatılmaması için <laughs> o bölgedeki rampaları vurmaya çalıştıklarını, üstleri <laughs> vurmaya çalıştıklarını söyledi genel. Republican Guard Force has been struck. Uh, I will not assess the amount of damage Bırakın elit güçlerinin büyük bir evet. mağlubiyet, büyük hasara uğradıklarını söyledi bir genel. Uh, the campaign will unfold as it unfolds and, and will announce, announce uh, sizler de izlediğiniz gibi gelecekte yapacakları operasyonlar hakkında bilgi vermekten kaçınıyor. Bir soru da kuvvetli neler yapmayı planladıklarına ilişkindi. Kimyasal veya nükleer silahların kullanılması bölgedeki çevreyi nasıl etkileyecek? Biz e, hedefleri bulduk. Sivil hedeflere, sivillere herhangi bir zarar geldiğine dair bir işaret yok şu anda. Bize için en zor olan şey hareket halindeki rampaları bulmak. Biliyorsunuz onlar sürekli yer değiştiriyorlar. briefed by the british in saudi arabia that seemed rather high given the number of sorties. do you have any idea how many tons of explosives have been dropped i don't have the slightest idea i can check the j4 the logistics guy and find out what we're dropping i will say that the airplanes carry very large General, yani uçakların ne kadar mühimmat taşıdıkları, ne kadar bomba yağdırdıkları konusunda bir bilgi veremeyecek durumda olduğunu söylüyor. Irak kara kuvvetlerinin uçak savaş sistemlerinin hedef aldıklarını söylüyor genel. Bunda bir ayrım yapmadık. Yani hem, hem kentlerde hem de çarpışma alanlarındaki uçak savaş sistemlerini hedef alıyorlar. Düşen dört savaş uçağından ve kayıp 9 pilottan pilota ilişkin soru soruluyor. Bu uçaklardan biri F-16, biri F-15. Evet, genel düzeltiyor. 9 kayıp değil 7 kayıp var diyor. Bu olarak hava kuvvetlerinin yüzde kaçı saf dışı bırakıldı? Sir, not the dodgy question, but being an intelligence officer, and if I were iraqi I would love to know the answer to those kinds of questions. Um, so I'm going to have to beg off if, if you don't mind. how badly he may be hurt by the, uh, by the bombing that's been done? Saddam Hüseyin acaba bombardımanda ne kadar hasara uğradığını bilincinde mi? Sanıyoruz Saddam Hüseyin ülkesinin uğradığı zararı biliyordu. Biz hedeflerimize isabet sağladığımıza inanıyoruz. General ve yardımcısı daha fazla cevap vermekten kaçınıyorlar ve görüşmeyi kısa kesiyorlar. Pete Williams, Savunma Bakanlığı Sözcüsü bir yeni bir açıklama yapmaya hazırlanıyor. sadece yarınki briefingin saatini bildiriyor. Ve bu briefingin yarın sabah Suudi Arabistan'daki müttefik kuvvetler komutanlığında olacağını, ardından da yine Washington'da öğle saatlerinde yeni bir briefing verileceğini duyuluyor Pete Williams and Admiral McConnell again tomorrow. But again, don't hold me to that. Again, it's it's a ve yardımcısını yarın buraya geleceklerini söylüyor. Most most probably. Can you get us answers to the questions Hafta sonunda genel ve yardımcısının kafese gidebileceklerini söylüyor. Uh, <director> So Alright, that concludes the uh, briefing at the, what do you think, as uh, the Pentagon. Ayadır. We uh, we want to bring you up to date now, and one of our experts, James Blackwell, joins us now. Uh, do you have any thoughts on the comments, first of all, that came uh, came out of uh, Washington? Yes, General Kelly is a veteran. He's not only a combat veteran, but he's a press room veteran. He after all was one of the principal briefing officers for several of the crises we've come through lately. And typical the forum at this stage in the crisis, he's really not willing to reveal very many specific details, and really there's two reasons for that. One is that Sayın seyirciler şu anda askeri uzmanlardan James Blackwell CNN'den uh, uh, Ralph Benjamin'in sorularını cevaplandırıyor. A couple of things that, uh, uh, bear, bear James Blackwell Black az or önce or that yapılan briefing'i değerlendiriyor. Şu uh, ana like kadar, kadar 2107 uçuşun gerçekleştirildiğini duyuluyor. Normandiya çıkartmasında önlenen ilk günde bin uçuş yapılmıştı. Körfez'de üç gün içinde yapılan uçuşların sayısı Normandiya çıkartmasındaki uçuşların sayısını aştı. İzlediğimiz video filmlerden Anlaşıldığı kadarıyla Irak hava savunma sistemi oldukça yeteneksiz. Bu da e, havada uç, gelişik havaya gelişik güzel ateş açtıklarını panik içinde oldukları şeklinde işaretler var. Bu uçaklardan bazıları Bağdat'ın yanındaki askeri tesislere saldırdılar. butterflies in my stomach really never went away and um, we felt like there were a dozen of them in there from the time the admiral came on the, the speaker system and announced we were going in until the time i came back aboard was uh, i was pretty nervous yoğun bir uçak ateşi vardı. Hemen hemen Iraklıların çoğunun e, Iraklıların çoğunlukla uçak savar e, uçak savar sistemlerini kullandıklarını gördüler. Ancak Irak'ın uçak savar roketlerini kullanmaması onları şaşırtmış. The Kennedy's fighter pilots say Iraq's Soviet-made MiG jets scrambled but then fell back. They knew we were there but they didn't want to engage. Irak'ın MiG uçaklarının hiçbir biçimde çarpışmaya katılmadığını sanıyorum onlar ölmek istemiyorlardı ondan havalanmadılar diyor. Bu pilotun vurduğu hedefleri gördük. Hedefi vururken herhangi bir direnişle karşılaşmadım diyor pilot. F-18 tipi bir savaş uçağıyla ile iki Irak mik uçağı arasındaki hatırlatıyor, aldığı bilgiyi iletiyor. İki Irak mik uçağının F-18 tarafından düşürüldüğünü söylüyor. Burada bu uçak gemisinde de bütün cephedeki askerler gibi herkes en kötüsü için kendilerini hazırlıyorlar. En kötü sonuç için kendilerini hazırlıyorlar. Kennedy uçak gemisindeki izlenimleri aktardıktan sonra birazdan Körfez kriziyle ilgili son gelişmeleri almak üzere yeniden CNN merkezine bağlanacağız sayın seyirciler.